Herkese selam, ben Yağız. Bugün birlikte çizim tarzımızı nasıl bulabiliriz? Bu yolda neler yapmak gerekiyor? Ya da ben kendi çizim tarzımı nasıl keşfettim, nasıl buldum, nasıl rayına soktum? Biraz bunlar hakkında konuşacağım ve belki de bu muhabbet sizin için de bir yol haritası olabilir ya da siz kendiniz bir çözüm geliştireceksiniz belki de bu anlattıklarım üzerinden. Evet, bu konu hakkında konuşacağız bakalım. Tabii bir yandan da çizim yapıyor olacağım. Şimdi şöyle ki aslında çizim tarzımız, hiçbirimizin çizime başlarken bir çizim tarzı olmuyor. Genelde sevdiğimiz sanatçıları ya da sevdiğimiz yapımları, çizgi roman olsun, oyunlar olsun, diziler olsun, bunları tüketirken biraz oluşuyor diyebiliriz. İlk önce kafamızda oluşuyor tabii ki de bu tarz dediğim şey. Ve daha sonrasında tabii ki de sizin çizim yaparak bunun üzerine gitmeniz gerekiyor. En özet şekilde biraz böyle başlıyor diyebilirim kendi çizim tarzınızı bulma yolunuz. Şimdi şöyle ki bu yolculuk biraz kendi tükettiğiniz şeylerle oluşan bir şey. Biraz hedeflerinizle alakalı, biraz da kendi tükettiğiniz şeylerle ve tabii ki de bol bol pratikle alakalı bir durum. Mesela kendimden örnek verirsem ben kendi çizim tarzıma Warcraft 3 sayesinde karar verdim. Benimki biraz daha aslında kolay bir durum kendim için konuşmak gerekirse. Çünkü ben kendi macerama başladığımdan beri belli bir yolda ilerliyorum ve benim aklımda böyle çok ne crystal clear derler ya böyle hani o çok net bir şekilde kafamda vardı açıkçası. Ben bu yolda ilerlemek istiyorum diye. Benim bu sürece başlama şeklim Warcraft 3 ile başladı diyebilirim. İlk Warcraft 3'ü oynadığım zaman dedim ki o ne kadar güzel bir oyun, ne kadar güzel bir dünyası var diyerek ben bu oyunu oynadım ve bitirdim. Ve sonrasında da bu yönde ilerlemeye karar verdim. Ama bunun da öncesi var tabii ki de. Ben küçüklüğümden beri çizim yapan birisi olduğum için dönem dönem bir sürü hoşuma giden yapım vardı ve onlardan esinlenerek çizimler yaptım. Bir dönem mesela çok fazla anime çiziyordum. Ortaokul, ilkokul, ortaokul zamanlarında çünkü Pokemon benim hayatımdaydı ve Pokemon'u çok seviyordum. Tabii aynı dönemde çizgi romanlar sayesinde de özellikle Spider-Man sayesinde mesela çok fazla Spider-Man çizmişliğim de var. Mesela orada tamamen o çizgi romanın sanatçısı kimse direkt birebir sayfayı açıyordum. O sayfadaki Spider-Man çiziyorum. Bir de çocuğum haliyle. O yüzden direkt yani o sahneleri, kareleri birebir çizmeye çalışıyordum. Ve böyle böyle artık biraz daha aklınızın yettiği dönemlere gelince kızım ne olur çekil oradan. Artık aklım biraz da ermeye başladığı zamanlarda işte Warcraft'la birlikte de ben biraz da bu yöne kayma kararı aldım. Ama tabii ki de aynı zamanda hep başka şeylerde çiziyordum. Süper kahramanlar çiziyordum. İşte Iron Man'ler, Batman'ler, ne bileyim çöp adamlar çiziyordum. Çöp adamlarda animasyonlar yapıyordum. Okul kitaplarımın kenarlarına Sub-Zero'ları dövüştürüyordum.
İşte Neo çiziyordum, onu ne bileyim Spider-Man'le dövüştürüyordum falan. Böyle bir çizim süreci vardı ve her zaman kalem elimdeydi. Hiçbir zaman kalem elimden eksik olmadı. Artık lisenin sonlarında ve üniversiteye de girerken, güzel sanatlara girerken artık benim kafamda artık her şey çok netti. Ve artık zaten bütün çizimlerim, boyamalarım değil de daha çok çizimlerim biraz daha artık yapmak istediğim şeye doğru yönelmişti. Ve ben üniversitede staj yaparken çok sevdiğim bir sanatçının işlerine denk geldim internette. Artur Gimaldinov, Rus bir illüstratör kendisi, konsept sanatçısı ve illüstratör. Onun çizimleriyle ben dedim ki abi ben tamam ya, ben bu adam gibi olmak istiyorum dedim. Onu çok iyi gözlemlemeye başladım. Bütün yaptığı çizimleri, yani dünyada bir sürü çok iyi çizer var. Yani ondan da çok iyi çizerler var ama o benim için her zaman top noktadaydı. Çünkü bana ilham veren ve gerçekten bu yola girmemde karar vermemi sağlayan bir kişiydi. Şu anda da aslında çok yakın arkadaşım kendisi. Her gün konuşuyoruz neredeyse. Bunu kendi tarzınızı şimdi pratik olarak, şimdi bu biraz çok hikayesel oldu bu bahsettiğim şeyler. Pratik olarak peki bunu nasıl yapacaksınız? Dediniz ki tamam Yağız, bizim işte sevdiğimiz işte oyunlar var, diziler var, çizimler var, sanatçılar var. Peki biz nasıl kendimizi bu yönde geliştireceğiz? Nasıl olacak bu? Yani o süreç nasıl oluyor? Aslında arkadaşlar şöyle oluyor. Önce analizle başlıyor. Siz neden o çizimleri, o görselleri seviyorsunuz? İlk önce bir bunu anlamanız gerekiyor kendinizde. Yani orada sizi çeken şey ne? Çünkü sadece stilize olmak zorunda değil, gerçekçi bir şey de sizi çekiyor olabilir. Ve gerçekçi yapanlar arasında da çok fazla farklılıklar var. Niye siz özellikle o çizimleri seviyorsunuz? Niye o renkler hoşunuza gidiyor? Bunları aslında biraz kendi kafanızda fark ediyor olmanız gerekiyor ya da onun üzerine düşünüyor olmanız gerekiyor. Daha sonrasında tabii ki de bunu hep düşündükçe, bunun farkına vardıkça artık zaten o yapımlardan da görseller bakıyorsunuz, referans dosyanızı ekliyorsunuz, inceliyorsunuz, oynuyorsunuz, izliyorsunuz ve çizmeye başlıyorsunuz, deniyorsunuz. Bu tabii ki de ilk yapışınızda olmayacak olan bir şey haliyle. Ancak yapa yapa ve farklı sanatçılardan, sonuçta bu dediğim şey yani bir sürü farklı stilize mesela ben stilize çizmeyi seviyorum ve bir sürü farklı stilize çizen sanatçılar var. Hepsini inceliyorum. Hepsinden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kimisinin rengi çok hoşuma gidiyor, kimisinin çizgisi çok hoşuma gidiyor, kimisi formu çok güzel veriyor, kimisi ışığı çok iyi veriyor, kimisi dokuyu çok iyi veriyor. Hepsini inceliyorum, hepsinden kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum ve haliyle o el sizde olmadığı için, şu anlamda söylüyorum, yani hakaret anlamında değil. Yani onu yapan el sizin eliniz değil, sizin farklı bir dokunuşunuz var. Sizin attığınız çizgiyle o kişinin attığı çizgi aynı değil. Bu haliyle kendi tarzınızı bulma aslında biraz burada başlıyor diyebilirim. Siz o kişiyi taklit etmeye çalıştıkça ya da onun yaptığı şeyler gibi yapmaya çalıştıkça aslında kendinizden de yorumlar katıyorsunuz. Önce deniyorsunuz, pratik yapıyorsunuz. Okey, ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Daha sonra kendi kendinize şunu diyorsunuz. En azından ben öyle yapıyorum. Dur şunu şurasında şöyle değiştireyim Diyorsunuz ve orada artık kendi yorumunuzu katmaya başlıyorsunuz. Orada öğrendiğiniz, pratik yaptığınız ya da gözlemlediğiniz şeyi kendinizce yorumluyorsunuz ve aslında biraz da tarzınızı orada koymaya başlıyorsunuz. Yaptığınız çizime, yaptığınız işe. Zaman içerisinde yaptığınız bu pratikler ve denemeler, araştırmalar kendi tarzınızı yavaş yavaş oluşturmaya başlıyorsunuz. Kendi tarzınız yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Çünkü öğrendiğiniz şeylerle kendi yorumlarınızı bir araya getirmeye başlıyorsunuz ve artık birisi sizin yaptığınız bir çizime bakınca evet bu işte Yağız'ın çizimi ya da bu işte atıyorum Arthur'un çizimi, Gimaldinov'un çizimi ya da işte bu atıyorum bilmem kimin çizimi diye anlamaya başlıyor. Bu bence çok güzel bir durum çünkü ben açıkçası kendi çizim tarzımı oluştururken başkalarına da ilham olabileceğimi düşünüyorum. Bunu böyle şey olarak söylemiyorum. Aa, ben mükemmel bir sanatçıyım falan gibi değil. Benim de başkalarının ilham aldığım gibi beni gaza getiren ve beni bu yolda teşvik eden birileri olduğunu bildiğim için belki ben de birilerine bu yolda destek olabilirim. Onların daha çok çizmesini bir itici bir güç olabilirim belki diye bu benim aslında çok hoşuma gidiyor. Yani kimse bu işe başlarken kendinden bir tarzı yok aslında. Hepimiz bir şeyleri denerken, oluştururken, gözlemlerken kendi yorumlarımızı katıyoruz öğrendiklerimizin üzerine ve o aslında bir yerden sonra bizim tarzımız, bizim ne denir? Unique, eşsiz izimiz oluyor diyebilirim çizimdeki. Tabii ki de mesela benim örnek aldığım ve yolundan gittiğim gibi Warcraft'ın belli başlı bir sanat tarzı var. Yani o evrenin ve o yapımın bir estetiği var. Haliyle bazı farklı sanatçılar bile o evrendeki o kodları, kod diyeceğim bunlara ya da estetik diyeyim, estetik kodları diyeyim ya da onları algılayıp öğrenip oluşturduğu çizim yaptığı zaman hepsi aslında o evrene dahilmiş gibi gözüküyor. İşte bunlardan bazılarını mesela Warcraft evreni form öncelikli bir evren. Formlara dikkat ediyorlar. Abartıyı seviyorlar. Canlı renkler kullanmayı seviyorlar. Daha gerçekçi çizerler de var. Çok stilize yapanlar da var. Benden de daha fazla stilize yapanlar da var. Ama hepsinin ortak noktası bu kodları göz önünde bulundurarak o işleri yapmak oluyor. Bu yüzden de bir Warcraft çizimi gördüğünüz zaman o evrene ait olduğunu anlıyorsunuz. Mesela şurada gördüğünüz çizim Gimaldinov ve benim birlikte yaptığımız bir collab fight. Ben bir mimik çizdim. Sağda gördüğünüz yaratık sandık benim. O da bir ooze çizdi. Şu anda benim de benzer bir yaratık yaptığımı görebiliyorsunuzdur. Birlikte böyle bir collab çizim yaptık. Bu çizim bu videoda bitmeyecek muhtemelen. Ancak şöyle bir şey yapabilirim. Bu çizimin aşamalarını önümüzdeki videolarda ben bir şeyler anlattıkça bu çizim üzerinden devam ederim ve belki de bunun finalini hep birlikte bu yaptığım videolarda görürüz. Siz de belki de benim en azından bazı şeyleri nasıl başlayıp bitirdiğimi görebilirsiniz. Mesela ben kendi tarzımda çok rafine olmayı sevmiyorum. Daha bir el yapımı gibi gözükmesi benim çok hoşuma gidiyor. Yani bunu nasıl söyleyebilirim? Yani mesela buradaki dişleri böyle inci gibi böyle pıt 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 gibi değil de işte biri Daha işte böyle kare gibi, biri daha sivri. Tabi bu gerçek dişlerimizde var ama işte biri daha böyle asimetrik duruyor. Biri işte belki şu tarafa doğru çıkmış. Bir tanesi yine daha şöyle falan. Tabii şu anda bu sesi videonun bu kısmını düzgün oturtmam gerekecek. Bu benim daha çok hoşuma giden şeylerden biri mesela. Biraz daha böyle randomlığı seviyorum. Bana daha doğal geliyor. Evet, aslında yapmanız gereken, yani kendi çizim tarzınızı, kendi çizim tarzını aslında şöyle bulabilirsiniz en özet olacak şekilde. Birincisi, sevdiğiniz işleri, çizerleri önünüze koyun. Ben neleri seviyorum? Ben bu çizerde onun yaptığı şeyler benim niye hoşuma gidiyor? Ne yapıyor da bu çizim benim hoşuma gidiyor? Bu görseldeki beni çeken şey ne? Bunu oturup düşünmeniz gerekiyor, bulmanız gerekiyor. Daha sonra işte o çizerlerin, o yapımların işlerini inceleyeceksiniz. O görsel, çünkü bazen aynı yapımın işlerinde bazısı hoşunuza gidiyor, bazısı hoşunuza gitmiyor mesela. O yüzden bu da sizin bir şeylerde karar vermeniz için önemli bir durum aslında. Daha sonra bu bahsettiğim şeyleri kendi çizimlerinizde yapıyor olmanız gerekiyor. Yani bunu pratik edeceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. Sad but true. Aslında çok da sad değil. Bence güzel bir şey. Bu yüzden buna sad but true demek biraz haksızlık olur gibime geliyor. Ama bunun kolay bir yolu yok. Ve bence çok eğlenceli bir durum bu. Çizim yapmak bence çok mükemmel bir olay. O yüzden bunun tadını çıkartın diyebilirim burada. Bu yolda harcadığınız zamana zaman kaybı ya da şey gibi bakmayın. Zaman kaybı olarak görmeyin. Bunun tadını çıkartın ve bunu gerçekten yapmaya başladığınız zaman, ya tadını çıkartmaya başladığınız zaman gerçekten inanılmaz bir keyif alacaksınız. Ya bir anda işiniz hobiniz gibi olacak ve bunu yaparken, yani çizim yaparken gerçekten dünyadan kopuyorsunuz ve bazen o dertlerinizi unutmak için bir şey haline dönüşüyor bu yaptığınız şey. Evet. Bu böyle oldu. Sanki bir ork kafası gibi oldu. Bunu biraz daha şöyle belki öne taşıyabilirim. Ben konuyu çok dağıtmayı seven birisiyim bu yüzden. Bazen bir şey anlatırken o konudan çıkıyorum ve başka bir şey konuşmaya başlıyorum. Bu yüzden de şey unutuyorum. Bir de böyle hazır bir script üzerinden bir şey anlatmadığım için doğaçlama konuşarak anlatmaya çalışıyorum bazı şeyleri. Bu yüzden de bazen konudan sapabiliyorum. Neyden bahsetmiştim? Sevdiğiniz çizerleri ve yapımların ne olduğuna karar verin. Onları analiz edin ve daha sonrasında da bunlardan pratikler yapmaya başlayın. Pratik yapmaya başlayınca ilk önce dediğim gibi, daha demin de bahsettiğim gibi, önce aynısını yapmaya çalışıyorsunuz, deniyorsunuz, çabalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, yapabiliyorsunuz, yapamıyorsunuz, fark etmez. Daha sonrasında zaten artık yapmaya başladıkça, bir şeyleri oluşturmaya başladıkça diyorsunuz ki ya şunun şurasına ben bir şey ekleyeyim diyorsun. O farklı bir yola gitmeye başlıyor. Farklı bir dokunuş oluyor orada. Ve daha sonra bir şeyleri artık mesela bazı tarzları öğrenince ya da sevdiğiniz tarzların detaylarını ve estetiğini öğrendikçe bu sefer o takip ettiğiniz insanların yaptığı şeyler sadece size referans oluyor aslında.
Bu sefer orada şuna bakıyorsunuz. Bu kişi bu sorunu nasıl çözmüş? Mesela atıyorum bir savaşçı karakter tasarlayacaksınız. Ve bu sefer oradaki o estetiğin, yani proporsiyonların ve boyanın yanı sıra bu sefer mesela atıyorum bir zırhı oraya nasıl koymuş ya da o zırhın üzerindeki detayları nasıl işlemiş. Biraz buna bakmaya başlıyorsunuz. Çünkü bu kısım aslında şey artık biraz daha kişisel tecrübe mi nedir buna? Tecrübe denir mi bilmiyorum. Orası artık biraz kendi artık hayal gücünüze kalmıyor ve kendi imgesel kütüphanenize kalıyor diyebilirim. Garip garip sesler geliyor etraftan. Evet, anlatmak istediklerim aslında bu kadardı. Bu konu yine diğer bütün konular gibi üzerine daha sonra yine konuşabiliriz. Daha detaylı belki örnekler üzerinden bakabiliriz bir şeylere. Ancak şimdilik bu kadar. Her zaman pratik yapmayı unutmayın. Yanınızda defteriniz, tabletiniz, kaleminiz bulunsun. Gözlemlemeyi unutmayın. Olabildiğince neyi neden sevdiğinizi anlamaya çalışın. Bunu biraz oturup düşünün, bakarak, işte inceleyerek. Ben niye bu karakterler, yani niye bunu like ettim de diğerini etmedim diye düşünün. Ya da işte bunu niye referans dosyama koydum, burada benim ilgimi çeken şey ne diye düşünün. Çünkü dediğim gibi bir sürü çok iyi sanatçı var ama bazen bazılarının işlerini evet güzelmiş deyip geçiyorsun ama onu kendine bir referans olarak almıyorsun. İşte bunun sebebini kendiniz bulmanız gerekiyor. Bu birisinin size söylemesiyle olacak bir şey değil haliyle. O yüzden bol bol inceleyin, anlamaya çalışın neyi neden sevdiğinizi. Daha sonra bunun üzerine pratikler yapın ve orada bu pratikleri yaparken işte orada kendi tarzınız oluşmaya başlayacak. Kendi fikirleriniz, kendi çözümleriniz, kendi kararlarınız ve kendi dokunuşunuz orada kendini göstermeye başlayacak. Bu da sizin kendi tarzınızı bulmaktaki yol olacak aslında ve o yolda kendinizi bulacaksınız. Ve bu tabii ki de zamanla değişebilen bir şey olabilir. Belki bir dönem çok stilize yapıp bir yerden sonra tamam ben artık tamamen gerçekçi çizimler yapmak istiyorum diyerek o yola kayabilirsiniz. Orada da yine yapacağınız şey ne olacak? Yine bu sefer o kafadaki, o mentalitedeki örnekler üzerinden ilerleyeceksiniz ve bu sefer yaptığınız çizimler, çizgiler, dokunuşlar hep o yeni kararınıza uygun olmaya başlayacak ve orada da kendinize uygun bir tarz elde edeceksiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım bu konu bazılarınızın aklındaki işte kendi tarzımı nasıl bulacağım sorusuna yanıt olmuştur ya da yeni bir kapı açmıştır. Bunun üzerine yine daha fazla konuşuruz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu yaptığım çizimi de bu videolarla birlikte ilerletmeyi planlıyorum. Bakalım bu konuşma, muhabbet videolarıyla birlikte bu çizimde nereye ilerleyecek? Birlikte göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve ayrıyetten aşağıda da yorumlarda da lütfen konuşalım. Siz kendi tarzınızı bulmak için neler yapıyorsunuz? Önerileriniz neler? Belki sevdiğiniz işleri, sanatçıları aşağıda konuşuruz. Tarzları konuşuruz. Evet, yorumlarda buluşalım bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.